Yusuf,
Evet.
ben Berat'la konuşmaya karar verdim. Hatta annem buradayken o da bilsin.
Neyi tatlı?
Oğlunuz hapishaneye beni ziyarete geldi Hayat'ın hisseleri için. Ve beni tehdit etti.
Yusuf, öyle mi yaptın? Ha, neler duyuyorum ben. Çok ayıp. Sen Yusuf söyle Berat'a. Kulaklarını bir çekiversin.
Haklısın Zeliha'cığım. Bence de söyle. Ama önce sana olan sürprizime bir bak istersen. Belki beni affedersin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nereye böyle?
Yürüyüşe.
Hayat. Havalar soğudu, üşütmeyesin.
Üşütmem.
Telefonumu unutmuşum hayatçım. Alıp geliyorum, tamam mı?
Hayat. Ee, bebek doğunca ne yapacaksın? Burada kalmaya devam mı?
Başka nereye gideyim ki?
Yok. Hani burası kalabalık ya, zor olur. Onun için söyledim.
Benim odam var. Bebeğim de benim yanımda kalacak. Hem niye zor olacakmış ki?
Peki bebeği tek başına büyütmek o zor olmayacak mı?
Başka çarem yok. Hem niye zor olsun? Niye yalnız kalayım ki? Benim koskocaman büyük bir ailem var. Hem senin de söylediğin gibi.
Ama işte o koskocaman büyük bir aile bir babanın, bir eşin yerini tutabilir mi?
Ah kızım, bunu mu arıyorsun?
Ay Kudret abla sağ ol. Evet.
Ee, Selma kızım, sana çok tuhaf bir mesaj geldi. Yani apaçık meydandaydı. İnsan okumak istemese bile o kendi kendine okutuyor ha.
Mesajımı mı okudunuz Kudret abla?
Selma kızım, kim o tehdit kıyameti savuran sana?
Sizi hiç ilgilendirmez.
Yeter artık, kapat şunu.
Her şey ayan beyan ortada.
Yeter artık dedim, kapat şunu.
Saçmalama Zeliha. Aslından binlerce bastırabilirim.
Bana bak. Deniz'in bu yaptıklarını hiç kimse görmeyecek. Anladın mı? Hiç kimse görmeyecek.
Görmeyecek. Güven bana. Tabii ben istersem. Şu videonun yayıldığını bir düşünür müsün? Berat insan içine çıkamaz. Ailenden bahsetmiyorum bile. Herkes o gece az çok ne yaşandığını biliyor evet ama bilmek başka, görmek başka.